Wednesday dizisini izlemeden önce bilmeniz gereken kelimeler, üstelik dizide geçen cümle örnekleriyle.
Bizarre.
Tuhaf, garip.
That's a bizarre way to make friends.
Bu arkadaş edinmenin tuhaf bir yolu.
Clue.
İpucu.
Every clue leads to more questions.
Her ipucu daha fazla soru doğuruyor.
Confess.
İtiraf etmek.
I'll never confess to anything I didn't do.
Yapmadığım bir şeyi asla itiraf etmem.
Empathy.
Empati.
You lack empathy, Wednesday.
Empatin yok Wednesday.
Mystery.
Gizem.
This school is full of mystery.
Bu okul gizemlerle dolu.
Creepy.
Ürkütücü.
You have a creepy smile.
Korkutucu bir gülümsemen var.
Accuse.
Suçlamak.
Are you accusing me of lying?
Beni yalan söylemekle mi suçluyorsun?
Evidence.
Kanıt.
We need solid evidence.
Somut kanıtlara ihtiyacımız var.
Suspicious.
Şüpheli.
That sounds suspicious.
Kulağa şüpheli geliyor.
Murder.
Cinayet.
There's been another murder.
Bir cinayet daha işlendi. Daha fazlası için beklemede kalın.